Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum iyzico C E O'su Orkun Saitoğlu. Orkun, hoş geldin programımıza.
Merhabalar Sefer.
Orkun Bey ile birlikte bugün e, dünyada ve Türkiye'de e-ticaret sektörünü konuşacağız. E, hazırladıkları bir rapor var. E, e-ticaret raporu detaylı bir şekilde analiz edeceğiz. Tabii ki önümüzdeki döneme ilişkin trendleri de konuşacağız ve elbette e, iyzico'nun önümüzdeki dönem hedeflerini ve e, fintech trendleri de diğer konu başlıklarımız içinde olacak. Orkun, öncelikle tabii e, artan dijitalleşme, ödeme yöntemlerindeki değişiklik, fiyat avantajı, e, değişim gibi birçok avantaj çevrimiçi alışverişi cazip hale getirdi. İnsanlar artık daha çok çevrimiçi online alışveriş yapıyorlar. Dolayısıyla bütün bu çerçeveden baktığımızda hem dünya tarafında hem de Türkiye tarafında e-ticaret sektöründeki gelişmeleri nasıl değerlendirirsin? İstersen buradan başlayalım. Sonra hazırladığınız kapsamlı raporu detaylı bir şekilde konuşuruz.
Ee, Sefer Bey, şimdi globale baktığımızda artık tür dünyadaki perakendenin yüzde yirmisinin online'dan, e-ticaret üzerinden yapıldığını görüyoruz. Zaten yıllardır hem globalde hem Türkiye'de büyüyen bir sektörden bahsediyoruz. Bu noktada iki bin yirmi altı yılında perakende e-ticaret satışlarının sekiz nokta bir trilyon dolara ulaşılacağı öngörülüyor. Bu hızlı büyümede tabii ki ilk başta Amerika, İngiltere, Çin gibi artık e-ticaret penetrasyonunun yüzde yirmi altılara ulaştığı ülkeler başı çekse de bizim de içinde olduğumuz ikinci bir grupta e, çok ciddi bir dijitalleşme yaşıyor. Bu noktada baktığımızda önümüzdeki üç senede Birleşik'te, globalde e, her sene yüzde on bir büyüme beklentisi var. Bu anlamda da e-ticaretin aslında sadece artık büyük markaların değil, KOBİ'lerin de hayatında olmaya tüm dünyada devam edeceğini öngörüyoruz. Ee, birazcık Euromonitor verilerine baktığımızda burada öne çıkan, tüm globaldeki öne çıkan sektörler ayakkabı, gıda, içecek, elektronik eşya, moda, medya, mobilya, dekorasyon ve de hizmet olduğunu e, görüyoruz. Türkiye'deki e-ticaret hacmine birazcık bakacak olsak da e, önümüzdeki beş senede birleşikte yüzde yirmi üç nokta yedilik bir büyüme bekliyoruz. Bu da demek oluyor ki iki bin yirmi beş yılında bugünkü payın yaklaşık iki buçuk katına çıkacağını önümüzdeki üç senede öngörebiliriz.
Bir grafiğimiz var, yönetmenimiz İlhan'dan rica edelim. Ee, Türkiye'de e, perakendenin aldığı payı gösteriyor e-ticaretin. İstersen grafiği bir yorumlayalım. Ee, İlhan şimdi yansıtacak ekranlarımıza. Nasıl yorumlarsın grafiği?
Şu an baktığımızda demin de dediğim gibi Türkiye'deki penetrasyonu, e-ticaretin perakende penetrasyonu yüzde on altı buçuğa ulaştı. Bu aslında beş sene önce biz bu rakamlara baktığımızda yüzde üç buçuk dörtlerde baktığımızda bugünlere geleceğimizi öngörüyorduk ama iddialı hedef olarak koymuştuk. E, tüm ülke ekosistemi olarak. Bugün Türkiye on altı buçukta. Biz şu an zaten grafikte de görebileceğimiz gibi Çin, Birleşik Krallık, A B D gibi ülkeler başı çekiyorlar. yüzde yirmi beş ile otuz beş arasında bir şey var. Biz ise bizimle benzer olan Arjantin, Brezilya, Polonya gibi hemen bir sonraki segmentte yer alıyoruz. Ama yüzde on altı buçuk dediğimizde artık şu an batılı birçok ülkenin e, yakalamış durumdayız. Türkiye'de e-ticaret gayri, e, gayri safi milli hasılanın yüzde altısını oluşturdu geçen sene. Bu anlamda da bu hızlı büyüme artık bugün baktığımızda ticaretin bir gerçeği haline geldiğini rahatlıkla söyleyebiliriz.
Şimdi iyzico, Dogma Lares ve Elektronik Ticaret İşletmecileri Derneği iki bin yirmi iki Türkiye E-Ticaret Ekosistemi raporunun sonuçlarını açıkladınız. Raporun ana çıktıları neler? İstersen buradan başlayalım. Sonra rapora göre e-ticaret önümüzdeki döneme ilişkin beklentiler neler olacak? Oradan devam edelim.
E-ticaret sektörünün bir paydaşı olarak özellikle E-Ticaret İşletmecileri Derneği ile beraber çatısı altında değerli paydaşlarımızla verileri inceleyerek e-ticareti büyümesini ve okumaya çalıştık. iki bin yirmi iki yılındaki verilerden önümüzü birazcık öngörmeye çalıştık. Bu noktadaki en tabii ki ilk akla gelecek şey, ilk yani raporun çıktısı olarak iki bin yirmi iki yılında yıllık olarak yüzde yüz onluk bir büyümeyle sekiz yüz bir milyar T L hacme ulaşmış bir e-ticaret hacminden bahsediyoruz.
Orkun, sen konuşurken yönetmenimiz İlhan'dan da iki nolu grafiği de isteyelim. Burada çünkü rakamlar, rapordan rakamlar da verdik grafikte. sekiz yüz bir milyar T L'ye ulaşmış.
sekiz yüz bir milyar T L'lik bir artış var. Bu noktada tabii geçtiğimiz üç senedeki hızlı artışı zaten görebiliyoruz ama önümüzdeki üç senedeki bu artışın da devam edeceğini öngörüyoruz. Yani bu büyüme bu şekilde devam edecek. Bu sekiz yüz bir milyar T L'de dört nokta sekiz milyar adet işleme tekabül ediyor. Bunu şöyle okumamız çok mümkün e, Sefer Bey. Pandemide daha önce de sormuştuk. Alışkanlıklar değişti. Daha da fazla dijitalleştik. yüzde seksen beş internet penetrasyonu olan, yüzde doksanlara ulaşmış akıllı telefon penetrasyonu olan bir ülkede artık internetten herkes alışveriş yaptığını <laughs> söyleyebiliriz. Bu rakamlar zaten bunu gösteriyor. Bizim için en kritik konulardan bir tanesi. Bir diğer noktaya değinecek olursak biraz önce söylediğim gibi gayri safi milli hasılanın yüzde altısı demek. Bu da demek oluyor ki artık Türkiye'deki bütün şirketlerde e-ticaret bir gündem maddesi. E-ticaretten nasıl hizmet verebileceği, nasıl satış yapabileceği, kullanıcılarına, tüketicilere e-ticaret üzerinden nasıl ulaşılabileceği artık çoğu firmamız tarafından zaten çözülmüş durumda e, ve de çözülmeye de devam ediyor. Yeni tecrübeler de gelişiyor.
Burada şehirlere göre dağılımı da gösteren bir grafik var. İstersen onu da e, yorumlayalım. Elbette en büyük pay İstanbul'un.
Şu an en büyük pay zaten İstanbul'da. Birazcık İstanbul'a konsantre olmuş durumda. Ama tabii ki Ankara, İzmir, Bursa, Antalya'da takip ediyor. Burada biz kendi datamıza baktığımızda ama şunu da söyleyebilirim. Satış tarafına baktığımızda İstanbul'da yine bir konsantrasyon olsa da şu an Türkiye'nin e, bizim yüz bin üye iş yerimizde e-ticaretten satış yapan, Türkiye'nin seksen bir ilinden girişimciler, KOBİ'ler, büyük firmalar, kadın girişimciler var. Bu anlamda da satış tarafına baktığımızda aslında yıllar önce konuştuğumuz, illaki İstanbul'da olmaya gerek olmayan, Türkiye'nin her yerinden, Türkiye'nin her yerine, hatta dünyanın her yerine satış yapabilirsiniz e-ticaret sayesinde gerçekleşmiş durumda. Satış tarafına baktığımızda şu an yüzde yüz bir e, kapsamadan bahsedebiliriz e-ticaret anlamında.
Yani şey, az önce bahsettin gayri safi mal, milli hasıladan aldığı payı ama onunla ilgili de dört nolu grafiğimiz var. O da hani çarpıcı bir şekilde son yıllardaki e, artışı çok çarpıcı bir şekilde gösteren bir grafik.
E, bu grafik bizim için şöyle önemli. Bu zaten büyüyen bir ekonomide e, aldığı payı arttırıyor. Demek ki yani ekonomik büyümenin önünde bir büyüme var e-ticarette. Bunu hem dijital ödemelerde görüyoruz hem de e-ticarette görüyoruz. Bunu bizim en büyük okumamız hem iş yerlerimiz, firmalarımız, satış tarafındaki e, değerli firmalarımız ama hem de alış tarafındaki tüketicilerimiz dijitalleşiyor ve e-ticareti daha fazla kullanıyor. Alışveriş deyince akıllarına sadece artık e, mağazalar değil ama web siteleri de, internet siteleri de geliyor.
Peki raporda bu harcama eğilimlerine baktığımızda neler öne çıkıyor?
Harcama eğilimlerine baktığımızda birazcık sektörlere baktık. Sektörlere baktığımızda moda, elektronik, kozmetik birazcık ön plana çıkmış durumda.
Onlar, onunla ilgili de bir grafiğimiz var. Lütfen devam et. Yönetmenimiz şimdi onu da yansıtacak.
Özellikle e, kozmetikte yıllık büyüme olarak çok ciddi bir harcama var. Bunun iki tane sebebi olduğunu düşünüyoruz kozmetik ve kişisel bakımda. Bir, kozmetik ve kişisel bakımda e-ticaretteki çeşitliliğin arttığını görüyoruz. Ama aynı zamanda da artık e, burada da kozmetik ve kişisel bakıma e, daha çok e, tüketicilerin bütçe ayırdığını ve internetten de daha çeşitli ürünleri satın aldığını görüyoruz. Moda ve aksesuar, bunun içinde e, giyim var, ayakkabı var. Burası zaten tabii ki şu an liderliği almış durumda şey olarak, sektör olarak baktığımızda. Ama elektronik ve teknoloji de hemen arkasında. Şu an elektronik ve teknoloji hem evlerimizin ihtiyacı hem kişisel ihtiyaçlarımızda çoğunlukla internetten alarak gideriyoruz diyebiliriz bu grafiklere bakarak.
Tabii turizm ve seyahat iki bin yirmi iki rakamları pandeminin bitmesiyle orada da artış gözlemleniyor grafikte.
Tabii orada da artış gözlemliyoruz. Orada değişik ödeme metotları da giriyor. Hala klasik kanalların da turizm ve seyahatte aktif olduğunu da söyleyebiliriz. Ama online'da da tabii ki en önemli sektörlerden, en önemli segmentlerden bir tanesi turizm ve seyahat.
Şimdi ödeme yöntemleri dedim. Bu anlamda önümüzdeki dönemde ödeme trendlerinde nasıl bir değişim bekliyorsun? Onu sorayım. Ee, özellikle payının artmasını beklediğiniz alternatif ödeme yöntemleri neler olacak?
Ödeme yöntemlerinde şöyle bir şey var. Aslında e-ticaretin geçmişine bakarsak e-ticaret ilk başladığında ödeme yöntemleri de birazcık şey gidiyordu. Hmm, Kapıda ödemeler, nakit almaya çalışmalar, havale gibi daha asenkron diyelim, daha şey, daha e, zor ödeme yöntemlerinden kredi kartına Türkiye'de çok hızlı bir dönüşüm oldu. Bildiğiniz gibi kredi kartı penetrasyonu Türkiye'de çok yüksek ve kredi kartı da çok hızlı bir şekilde ana ödeme metodu haline geldi. Son yıllarda gördüğümüz trend bir adım öteye gittiğini gösteriyor. Müşterilerin cebinde kredi kartı, debit kartlar var bankalar tarafından verilen ama müşteriler artık daha da ötesinde kolaylık, güvenlik ve e, ekstra katma değerli servisler aradıkları ödeme metotları da keşfediyorlar. Bunlardan en önemlisi tabii ki dijital cüzdanlar. Ön ödemeli kartlar belli bir pay aldı. E, bildiğiniz gibi belki de Türkiye'de banka hesabı olmayan önemli bir kitleye, genç bir kitleye ön ödemeli kartlar ulaştı. Bunların artık internette çok daha e-ticarette kullanıldığını görüyoruz. Ama aynı şekilde dijital cüzdanların da, alternatif ödeme metotlarının da e, ciddi bir e-ticarette pay aldığını görüyoruz. E, bu anlamda da bütün ödeme metotlarının kullanımı artarken paya baktığımızda kredi kartının payının düştüğünü, dijital ödeme metotlarının e, aldığı payın da arttığını görüyoruz.
Bu trend devam edecek herhalde önümüzdeki dönemde.
Şu an baktığımız e, her iki tarafta da yapılan yatırım hem e, firmalar tarafında hem tüketiciler tarafında bu trendin artmasını bekliyoruz. Sonuçta bu dijital cüzdanların arkası zaten kredi kartı ödeme metotlarından bir tanesi halinde kullanılıyor. Ama birazcık daha tüketicilerin yeni tecrübeler, yeni kolaylıklar, e, mesela tüketici kredilerinin daha farklı şekillerde değişik kanallarda artması, yeni ödeme metotlarının gelmesi, teknolojinin ilerlemesiyle bu trendin artacağını düşünüyoruz.
Peki şimdi e, iyzico olarak siz onuncu yılınızı kutluyorsunuz. Sektörün en önemli oyuncularından bir tanesi. Bu dönemde tabii baktığımızda bu son on yıllık dönem e, Türkiye'de ödeme pazarının da oldukça hızlı değişim gösterdiği e, bir dönem. E, gelinen noktada on yılı nasıl değerlendirirsin? Onu bir sormak isterim sana. E, hem sektörün on yılını hem sizin on yılınızı sektöre ne gibi katkılar sağladığınızı düşünüyorsun?
Bizim için tabii onuncu yıl <laughs> önemli bir mihenk taşı diyebilirim. Çünkü bizim ilk yaptığımız işte tabii ki en önemli şey sonuçta iki bin on üç yılında iki üç kişiyle başlayan bir girişim bugün iki yüz seksen kişilik e, sektördeki önemli bir oyuncu haline geldi. Biz o gün başlarken bunu uzun süreli, yıllarca hizmet vereceğimiz bir hizmet olarak hayal etmiştik. onuncu yılda bir anlamda bunun kanıtı oldu. Şimdi önümüzdeki on yılların hayalini kuruyoruz. Biraz sektöre bakarsak iki bin on üç yılında yayınlanan altmış dört doksan üç sayılı kanunla bu sektör regüle edildi. iki bin on beş yılında yürürlüğe girdi. O zamanki belki firma sayısı bir elin parmaklarını aşmayacak şekildeydi. Bugün baktığımızda Türkiye'de yetmişe yakın lisanslı ödeme kuruluşu var. Bunlar değişik alanlarda hizmet veriyorlar. Fatura ödemelerine aracılık ediyorlar. E, kişisel hizmetler veriyorlar. Bizim gibi B iki B işler yapıyorlar. Ee, en son Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi'nin yaptığı bir fintech görünümü raporunda da Türkiye'deki fintech sayısı ise altı yüz altmış iki tane fintech mevcut diyor. Bu da bu anlamda şimdi bir on senede bir sektör oluştuğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz.
Kesinlikle.
Ee, iyzico olarak biz de hem bu sektörün bir parçasıyız, tabii ki bir oyuncusuyuz ama hem de paydaşıyız. Bu sektörün oluşmasına da katkıda bulunduk. Birkaç şekilde katkıda bulunduk. İlk öncelikle belki bazı anlamlarda güveni sağladık. Bazı anlamlarda yatırımcı çekebildik. Hem yerelde hem yabancıda hem de yetiştirdiğimiz bazı ekip arkadaşlarımız ayrılıp bu fintechlerin bazılarını kurdular. Bu anlamda biraz bakarsak onun on senenin sonunda tabii sektör lideri olmak ve bu anlamda sektöre hem firmalarımıza hem regülatörlerimize hem de kullanıcılarımıza bir güven verebilmiş olmak, daha çok kullanılması, daha çok bu konuda aktif olabilmeleri için bizi en mutlu eden etkenlerden bir tanesi. En önemli paydaşı, yani paydaşı olduğumuz sektör e-ticaret. Demin biraz önce yüzde on altı buçuk rakamlarını konuşuyorduk Sefer Bey.
Evet.
yüzde üç buçuklardan yüzde on altı buçuklara geldiğini gördük. Bu, bu anlamda ülkenin dijitalleşmesi tabii ki çok önemli. Sektörün dijitalleşmesi çok önemli. Ee, Türkiye e-ticaretin ölçeklenilmesi için bizim yaptığımız işi birazcık altyapı gibi de düşünebilirsiniz. Altyapının çok sağlam olması lazım ki üzerindeki verilen hizmetler çok iyi olsun.
Kesinlikle.
E bugün baktığımızda kampanya dönemlerinde saniyede yüz, saniyede iki yüz tane sipariş adetlerinin sorunsuzca işlenebildiğini görüyoruz. Hem satış tarafında ama hem de bizim kurduğumuz altyapılar sayesinde. Bir diğer konu da tabii ki son yıllarda çalkantılı, globalde çalkantılı olan bir teknoloji dünyasında bugün e, güvenle geleceğe bakan iş ortaklarına sahibiz. Bize baktıklarında önümüzdeki bir, iki, üç, on senede güvenle ilerleyebileceklerini, bu altyapıyı kullanabileceklerini görüyorlar. Bence bu da uzun vadeli planlar yapmak adına, biraz önce bahsettiğimiz rakamlarda evet. uzun vadeli planlar yapmak adına çok çok önemli. Finansal hizmetleri demokratikleştirmek vizyonundan hep bahsediyorduk. Bazı kısımlarını başardığımızı düşünüyorum ama daha başarılacak kısımlar var tabii ki.
Yorumlamanı istediğim bir grafik daha var. Ee, yönetmenimiz İlhan yansıtırsa orada aslında online alışverişte satış hacmi bazında ödeme yöntemlerinin dağılımı var. Ee, biraz da e, az önce sorduğum soruyla bağlantılı. Burada iyzico ile yüzde on beş nokta bir. Onu biraz açabilir misin ve bu grafiği nasıl yorumlarsın?
Bizim şu an yaptığımız dijital cüzdanımızı iyzico ile Öde'yi aktif olan web sitelerine baktığımızda şu an onun kullanım payı yüzde on beşlere ulaşmış durumda. Buradaki en önemli faktör bu tabii ki bir kullanıcı seçim sebebi. E, kredi kartı zaten Türkiye'de kredi kartı şu an liderliği koruyor. Hem kredi kartı penetrasyonundan dolayı hem de kullanım kolaylığından dolayı. Ama iyzico ile Öde gibi bir metodun yüzde on beşlere ulaşmasını sağlayan en önemli şey tüketicinin hem bu cüzdanın arkasında birden çok ödeme metodunu aynı anda kullanabilmesi, kredi kartı, debit, bankayla havale, nakit parasını yüklemesi ve nakit parasını kullanması veya oraya bir kampanya sonucu aldığı kullanabilmesi. İkincisi de tabii ki buradaki bizim sunduğumuz korumalı alışveriş hizmeti. Yani kötü bir deneyimle bitebilecek bazen bir alışverişte aracı olup iki taraf arasında problemleri çözebilmemiz ki yüzde doksanın üzerinde problemi çözdüğümüz gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bir anlamda da seçim olabiliyor.
Şeyden buraya geldiğini düşünürsek ilk zamanlar kredi kartı ekstresinde sizin gibi şirketlerin isimlerini görüp bankalarına itiraz eden müşteriler vardı. Ama artık herhalde isimleri artık tanıdık hale gelmiştir.
E, tabii Sefer Bey, siz de sektörü çok e, ilk günden beri takip eden birisi olarak biliyorsunuz. Geldiğimiz noktada bu firmalar kim diye tüketicileri belki de ekstrelerini gördüğü, korkuttuğu noktadan bugün geldiğimizde bizim tüketicilerimizin birçoğu bir web sitesini ilk defa gördüklerinde "Aa, iyzico varsa ben ödememi iyzico ile ödüyorum ve yapıyorum" diyor.
Evet, ben buradan alışveriş yapmadım diye itirazlar oluyordu.
Bu tabii bizim paydaş olduğumuz e-ticaret için şöyle önemli bizim için. Daha e-ticarete yeni girmiş bir markamız olabilir, genç bir girişimcimiz olabilir, Türkiye'nin her yerine satış yapmak isteyen lokalde çok başarılı bir kadın girişimcimiz olabilir. Bu anlamda da ilk defa deneyecek bir tüketicinin en büyük endişesi olan ürünüm gelmezse ya başıma e-ticarette bir sorun gelirse gibi kaygıyı iyzico ile ödemenin ortadan kaldırdığını gösteriyoruz. Bu yüzde on beş kullanımlık e, rakamın arkasındaki en önemli sebep olarak hem kolaylık hem de güvenlik olduğunu ve de daha doğrusu verdiğimiz güvence olduğunu söyleyebilirim.
Şimdi e, gelecek on yılda fintech trendleri neler olacak diye sorsam, sonra da e, siz on yılı tamamladınız ama önümüzdeki on yıla ilişkin e, iyzico'nun hedeflerini soracağım.
Önümüzdeki on senede tabii ki en önemli gördüğümüz trendlerden bir tanesi yapay zeka teknolojisinin daha da aktif kullanılması. Biz değişik yerlerde zaten iki bin on beşten beri kendi geliştirdiğimiz ürünlerde kullanıyoruz. Ama bu sadece şu an mesela sahteciliği önlemede kullanıyoruz, bazı e, deneyimlerde kullanıyoruz. Bunu her yere yayılacağını görüyoruz. Yani müşteri hizmetlerinde de kullanacağız belki, belki satış alanında da kullanacağız. E, sadece fintech'te değil ama bütün teknolojide olacak ama fintech'te de en önemli şeylerden bir tanesi bu olacak. Aynı şekilde e, ödemelerde çok daha fazla çeşitlilik olacak. E, blockchain gibi e, dağınık tabanlı veri merkezlerinin daha fazla kullanılacağı ve teknolojilerin daha çok kullanılacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Sürdürülebilirlik önemli bir konu olacak. Sürdürülebilirlik iki anlamda tabii ki hem e, iklimsel anlamda sürdürülebilirlik ama hem de aynı zamanda finansal sürdürülebilirlik. Önümüzdeki on senelik bir şey olacak. Çünkü geçtiğimiz on seneye bakarsak birazcık daha e, hızlı büyümelerin, hızlı yatırımların olduğunu teknolojide görüyoruz ve fintech alanında da. Evet. Şimdi bakarsak ise bunun daha çok finansal sürdürülebilirlik, yani sadece bir iki senelik kısa vadeli planlar değil, beş, on, on beş senelik uzun vadeli planlar olduğunu görebiliyoruz. Bütün bunlardan yola çıkaracak olursak, iyzico'ya bakacak olursak, biz finansal hizmetleri demokratikleştirmek vizyonuyla yola çıktık. Bugün baktığımızda Türkiye'de e-ticarette ödeme almak artık bir problem değil. Önümüzdeki on seneye baktığımızda Türkiye'deki online'da ödeme yapmak bir problem olmasını istiyoruz. Hı hı. Sadece ödeme yapmak değil, bunun öncesi ve sonrası, bir ürünün keşfinden ürünün teslim alınması ve oradaki müşteri memnuniyetinin artmasına kadar ve de sadece Türkiye değil bütün dünyaya satışta bir problem olmasını istiyoruz ve bunlar üzerine konuşuyoruz. Aynı şekilde bildiğiniz gibi Türkiye bir KOBİ ülkesi. Bugün yüz bin tane KOBİ'mize biz hizmet veriyoruz. Ama online ödemelerde hizmet veriyoruz. Bunun daha da ötesine geçebilir miyiz?
Merkez Bankası'nın yaptığı çalışmalar sonucunda FAST, Open Banking gibi, açık bankacılık gibi konulara dahil olduğumuzda e, sadece online satışlarını değil, bütün finansallarını yönetebildikleri hizmetleri nasıl KOBİ'lerimize sunarız?
Evet.
Bu sayede şu an bazı KOBİ'lerimizin bize söylediği, ben web siteme iyzico'yu bağladım, artık iyzico'nun olduğunu bile unutuyorum. Orada sorunsuz bir şekilde gidiyor, ben işime odaklanıyorum. Bunu sadece web sitesinde değil, bütün ticaretinin kalbinde finansallarını yönetirken bunu nasıl yapabiliriz üzerine çalışıyoruz. Bu sayede onlara vermek istediğimiz bizim iyzico'yla bütün finansal akışlarını, tedarikçilerini, satışlarını, belki mağaza içi satışlarını, belki çalışanlarının bazı e, finansallarını yönetebildikleri hizmetleri sunmak. Önümüzdeki on senede hem tüketici tarafında hem üye işleri tarafında çalışacağımız çözümler bunlar olduğunu söyleyebilirim.
Şimdi tabii bütün bunlar arasında e, arka planda inovasyon, teknoloji, Ar Ge ile e, gelişiyor ve bahsettiğiniz hedeflerde kuşkusuz ekip çalışıyordur diyorum. Sizin yeni ofisinizde bir inovasyon merkezi olarak konumlandırıyorsunuz. E, bu hem e, az önce bahsettiğiniz e, büyüme başarısının sırrı biraz buradan mı geliyor? Yeni ofisin inovasyon merkezi olarak e, konumlanması ne anlama geliyor sizin için?
Bizim e, şu an iki yüz yetmiş kişiye ulaşan bir ekibimiz var. Bunun yarısı da teknolojik profiller olduğunu söyleyebiliriz. Teknolojik olarak e, devamlı geliştirme yapan. Diğer tabii yarısı da bu teknolojileri e, doğru kişilere ulaşmasını sağlayan ekiplerimiz olarak düşünebiliriz. E, pandemide maalesef hepimizin evlerden çalıştığı bir dönem yaşadık. E, bugün geldiğimizde ise hibrit dünya. Hem evden hem ofisten çalışıyoruz. Ofise geldiğimizde bir arada e, bazen bir beyaz tahta üzerinde bu büyük problemleri nasıl çözeriz, nasıl daha küçük problemlere indirgeriz ve bunu teknolojileri nasıl çözeriz diyoruz. Biraz baktığımızda geçtiğimiz on yılda çok fazla yenilik ve çok daha inovatif projeler yaptık. Yapay zeka tabanlı proje yaptık ama önümüzdeki on senede e, bu büyümeleri destekleyecek altyapıları sorunsuz bir şekilde geliştirmemiz gerekiyor. Bizim inovasyonu, yeni teknolojileri, gelişen teknolojileri her gün kendi bünyemize katmamız, dolayısıyla bizi kullanan hem kullanıcılarımızın hem üye işyerlerinin bundan faydalanmasını sağlamamız en büyük önceliğimiz. O anlamda da yeni ofisimiz bir anlamda yeniden inovasyon ve yeni teknolojilerin uygulanacağını bir hub olarak düşünebiliriz.
Peki son dört dakikamız kalmış. İki tane soru daha, iki sorum daha var. Ee, önemli bir konu. Çok uzun zamandır sektörde konuşuyorduk. Dijital bankalar artık lisansları aldılar, hazırlıklar yapıldı. Ee, sırada da gelecekler vardır diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu kurulan dijital bankalar, sektöre yeni gelecek dijital bankalar ödeme sistemleri alanını nasıl etkiler? Ee, neler olur etkileri? Ee, sizlerle olan bir işbirliği mi olur ya da pazardaki rekabeti nereye götürür?
E, pazarı zenginleştirir ve büyütür. Benim ilk düşüncem bu. Çünkü zaten geçmişte de baktığımızda bizim sektörümüz ilk doğarken aynı sorular sorulmuştu ve bugün baktığımızda pazarın büyüdüğünü, yani bu yüzde on altı buçuk penetrasyon rakamı zaten bunun kanıtı pazarın büyüdüğüne dair.
Evet. Evet.
Dijital bankalar da büyüyecektir. Çünkü dijital bankalar da şimdi yeni lisanslar çıkıyor, zaten çıkacaktır. Hepsi aslında bazı konuları ve bazı problemleri çözmeye odaklanacaklar. Ve de bazıları tüketiciye, bazıları iş yerlerine özelleştirilmiş ve kolaylaştırılmış hizmetler sunacaklar. Bu anlamda ben işbirliği fırsatları olacağını düşünüyorum ödeme sistemleriyle. Ödeme sistemleri bazı alternatifler de geliştireceklerini düşünüyorum. O anlamda da iyi bir rekabet yaratıp günün sonunda kullanıcının daha fazla fayda sağlayacağı bir noktaya geleceğini düşünüyorum. Klasik çok iyi olan bankalarımızın, teknolojik banka, altyapı bankalarımızın bir kısmını e, iyi bir rekabete sokup belki de hizmetlerini geliştirmeni sağlayacaklarını düşünüyorum. E, önümüzdeki on senede onların e, bize sağlayacağı faydaları daha net göreceğiz. Tam on sene öncesi gibi bugün de aslında dijital bankaların şu an regüle edilmesi ve lisanslanması ve doğuşuna şahitlik ediyoruz. Ama şu an dijitalleşmeyi hem hızlandıracaklarını hem de içinde oldukları pazarları büyüteceklerini söyleyebilirim.
Şimdi programın başında konuşurken yetmiş civarı ödeme kuruluşundan bahsetmiştin. Dijital bankalar da geliyor. E, sektörde bir konsolidasyon bekler misin?
Bekliyoruz. Ee, sektörde konsolidasyon beklememizin en önemli sebebi e, bir paradigma shift oldu, bir değişim oldu. Ee, yaklaşık üç sene önce karsız şirketler yatırım alabilirken bugün baktığımızda artık karlı şirketler sadece yatırım hala alabiliyor geldi. O nedenle bazı firmalarımızın önümüzdeki süreçte birleşmesi, satılması e, olacağını tahmin ediyoruz. Çünkü yaptığımız işte en önemli şey, bizim mesela en büyük gücünüz ne derseniz bizim operasyonlarımızı kusur, sorunsuzca önümüzdeki onlarca yıl sürdürebilecek gücümüzün olması. Bu anlamda da sektöre baktığımızda e, önümüzdeki üç senede konsolidasyon ve satın almaların olacağını, bir anlamda daha az oyuncu sayısına dönüşeceğini e, öngörmemiz doğru ve sağlıklı diyebilirim.
Orkun, son olarak az önce hedef, önümüzdeki on yıl hedeflerinden bahsederken KOBİ'lerin dijitalleşmesinden, onların birçok finansal sorununu çözme isteğinizden bahsettin. Önümüzdeki dönemde KOBİ'lerin bu e-ticaret ve yeni nesil ödeme sistemlerine adapte olması için neler yapılabilir? Siz buradan neler yapacaksınız?
KOBİ'lerin bizim hayatını kolaylaştırmamız gerekiyor. Çok fazla gündelik problemle uğraşıyorlar zaten. Bizim onlara hızlandırılmış ve hazırlanmış bir şekilde bir hap arkasında bütün bu yeni teknolojileri sunmamız gerekiyor. Çünkü eğer bir KOBİ'nin büyük bir şirket gibi on on beş tane değişik kaynaktan hizmetler alması çok mümkün değil. Bir anlamda birleştirilmiş hizmet alması gerekiyor. Bizim de buradaki önümüzdeki on senedeki amacımız sadece online satışlarını, online ödemelerini yönettiği bir e, finansal teknoloji şirketi olmak değil, bütün finansallarını yönetecek. Belki krediye ulaşacak, belki finansmana ulaşacak, belki çalışanlarının ödemelerini yapabilecek, tedarikçilerin ödemelerini yapabilecek. Önümüzdeki e, satışlarını öngörebileceği ona e, panelleri sunmak, ona görünürlüğü sağlamak, ona mobil aplikasyonları sunmak, bu sayede KOBİ'lerimizin de kendi yaptıkları işlere odaklanmasını sağlamak.
Orkun, süremizin sonuna geldik. Detaylı yorumların, e, zihin açıcı yorumlar için teşekkür ederim. Çok keyifli bir yayın oldu. E-ticaret dünyasını herhalde izleyicilerimiz çok yakından tanımış oldu.
Keyif, davetiniz ve keyifli sohbet için ben de çok teşekkür ederim.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz iyzico C E O'su Orkun Saitoğlu'ydu. Orkun Saitoğlu ile birlikte e-ticaret dünyasını konuştuk. Sektörün önümüzdeki dönem beklentilerini, trendlerini konuştuk. Aynı zamanda iyzico'nun hedeflerini konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.